Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Son olarak 42 bölümde yayınlanan dizi 50 bölüme final yapacak. Yani geriye sadece 8 bölüm kaldı. Her iki oyuncunun da bir sonraki projenin ne olduğu resmen açıklamada hayranları büyük bir merakla iki ünlü oyuncunun bir sonraki projenin bekliyor arkadaşlar. Kerem Bursin kısa süre önce bir sonraki projenin ilgi sorular bir soruya. Zaten şu an Kerem Bursin başardı dediler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.